Hepiniz hoş geldiniz.
Aydın'ın Nazilli ilçesinde ceza infaz kurumları kütüphaneleri için kitap bağış kampanyası başlatıldı.
Kurumu Savcımız Ali Okur'u açılış konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet
Tüm yurtta olduğu gibi Nazilli'de de aynı anda başlatılan kampanya ilk gününde yoğun ilgi gördü. Ülke genelinde ceza infaz kurumları kütüphaneleri için ‘Kitap iyileştirir’ sloganı ile başlatılan kitap bağış kampanyasının Nazilli ayağı Nazilli Adalet Sarayı'nda gerçekleştirildi. Kampanyanın açılış törenine Nazilli Belediye Başkan Yardımcısı Ali Ertürk, İnfaz Hakimi Erkan Dalka, Ceza İnfaz Kurumu Savcısı Ali Okur, Nazilli Baro Temsilcisi Avukat Emel Şahin, İlçe Müftüsü Selami Bayrakçı, İlçe Milli Eğitim Müdürü İsmail Şimşek, Ceza İnfaz Kurumu Müdürleri Hasan Elpe, Orhan Tekfidan, İdari Memur Zeliha Sabancı, Nazilli İcra Müdürü Mustafa Kaya, Gençlik ve Spor Müdürü Güven Eker, Vergi Dairesi Müdürü Adem Torun, Kütüphane Müdürü Naciye Çoban, İlçe Sağlık Müdürü Şule Güleken Akbaş, kurum amirleri ve misafirler katıldı. Adalet Sarayı içerisinde kurulan stand önünde düzenlenen törenin açılış konuşmasını yapan Ceza İnfaz Kurumu Savcısı Ali Okur,
Ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazıyla ulaşılmak istenen temel amaç, e, hükümlünün yeniden suç işlemesini engelleyici e, etkenleri güçlendirmek, e, toplumu suça karşı korumak, hükümlünün yeniden sosyalleşmesine teşvik etmek, üreten ve kanunlara, nizamlara, toplumsal kurallara saygılı, sorumluluk taşıyan bir yaşam biçimine uyumu kolaylaştırmaktır. Bu amaç doğrultusunda ceza infaz kurumlarımızda bulunan hükümlü ve tutukluların kendilerini geliştirmeleri, boş zamanlarını etkin bir şekilde kullanmaları amacıyla kütüphaneler oluşturulmuştur. Nazilli tipi kapalı ceza infaz kurumumuzda bulunan kütüphanemizde dört bin iki yüz yirmi yedi adet yayın bulunmaktadır. Ayrıca yirmi dört Ekim iki bin on dokuz tarihinde Adalet Bakanlığı ile Kültür ve Turizm Bakanlığı İşbirliği protokolü imzalanmış olup, ilçe halk kütüphanelerinde bulunan yayınlardan hükümlü ve tutukların faydalanması sağlanmaktadır. Nazilli tipi kapalı açık ceza infaz kurumumuzda eğitim ve iyileştirme faaliyetleri devam etmekte olup, yüksek öğretime devam eden on altı, açık öğretim lisesine devam eden yüz elli dört, açık öğretim ortaokuluna devam eden otuz sekiz öğrencimiz bulunmaktadır. Kurumumuzda yükümlü ve tutuklu öğrencilerin eğitim faaliyetlerini takip etmekte olan iki öğretmen, dört infaz koruma memuru görev yapmaktadır. Ayrıca Nazilli Müftülüğü tarafından görevlendirilen üç erkek ve bir bayan olmak üzere dört vaiz manevi rehberlik hizmetini yerine getirmekte olup, bu kapsamda bireysel görüşmeler, Kur'an-ı Kerim kursları ve konferanslar düzenlemektedirler.
Ayrıca barındırılmakta olan hüküm ve tutuklara yönelik meslek edindirme, kişisel gelişim, birinci ve ikinci kademe okuma yazma olmak üzere iki bin yirmi iki yılında toplam yirmi adet kurs açılmış olup, açılan bu kurslarda üç yüz seksen dört hükümlü ve tutuklu sertifika almıştır. Hükümlü ve tutuklara meslek edindirme amacıyla faaliyet göstermekte olan salıverme sonrası toplumsal hayatta ekonomik yer edinilmesini amaçlayan yirmi iş kolunda yüz on altı hükümlü ve tutuklu çalıştırılmakta olup, bu hükümlü ve tutuklular sebze ve meyve, sera, ürün, sera ürünleri yetiştiriciliği, sofralık zeytin üretimi, inşaat yapım hizmetleri, gıda üretim ve sunumu, kafeterya ve kantin işletmeciliği olmak üzere toplam dokuz iş kolunda çalıştırılarak meslek sahibi olmaları hedeflenmektedir. iki bin yirmi iki yılında Nazilli Açık Ceza İnfaz Kurumu'nda faaliyet göstermekte olan inşaat atölyesinde çalıştırılan hükümlerin marifetiyle Nazilli Ticaret Odası'nın da katkılarıyla kurumumuz ile Nazilli Diyanet Vakfı arasında yürütülen çalışma sayesinde Açık Ceza İnfaz Kurumu ilişkisinde yüz elli kişilik cami inşa edilerek ibadete açılmıştır. Açık Ceza İnfaz Kurumu'nda iki bin yirmi iki yılında, iki bin yirmi yılında faaliyete başlayan ve her yıl kapasitesi artırılmak, artırılmakta olan zeytin atölye işletmesinde toplam iki yüz otuz ton zeytin üretilmiş ve üretilen bu ürünler otuz il ve ilçeye satışı gerçekleştirilmiştir. Bu satışlardan e, toplamda iki milyon dört yüz bin e, ciro elde edilerek ülke ekonomisine katkıda bulunulmuş. İş Yurtları Kurumu'nun kuruluş amacına uygun olarak bu iş kolunda elli hükümlü meslek sahibi olmuştur. Nazilli E tipi kapalı ve açık ceza infaz kurumumuzda hükümlü ve tutukların toplumsal yaşama uyumlarını kolaylaştıracak eğitim ve iyileştirme faaliyetleri, meslek edindirme çalışmaları artarak devam etmekte olup, bu çalışmalarda işbirliği yapan kurum ve kuruluşlara katkıları için teşekkür eder. Ceza infaz kurumları kütüphaneleri için ülke genelinde başlatılan kitap bağış kampanyasına ilçemizde katkıda bulunacak olan kurum ve kuruluşlara şimdiden şükranlarımı sunarım. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
Nazilli Belediye Başkan Yardımcısı Ali Ertürk de konuşmasında Nazilli Belediyesi olarak insan hayatına olumlu dokunan her projeye destek verdiklerini ifade ederek,
Çünkü biz belediye olarak eğitime her konuda desteğiz. Ona destek olmaya devam edeceğiz. E, elimizden geleni yapacağız. Yani bizim üzerimize düşen görevi biz gerekince yaparız.
Evet, Kitap İyileştirir kampanyası.
Tabii canım, oradaki cezaevindeki insanlarımıza e, oradaki durumlarını bildirmemek için kitaplarla böyle onların değişik ortamlara götürüp, değişik dünyaya götürüp, tamam mı? Yani oradaki e, durumları bir nebze iyileştirebilsek ne mutlu bize. Yani bu konuda bize düşen, üzerimize her türlü görev yapmaya hazırız biz belediye olarak. Sıkıntı yok.
Naz- Nazilli Belediyesi olarak sosyal faaliyetlerimiz devam ediyoruz.
Aynen, aynen sıkıntı yok. Biz her türlü yardım yapmaya hazırız.
Hatta biz dün dün akşam Metin Yavuz Vekilimize açık cezaevimize ziyaret ettik. Orada müdür beyim çayını içtik. Orada onların bir bazı sıkıntıları var. İşte bu e, belediyemizin uygun gördüğü yerde bu açık cezaevinde üretilen malları orada değerlendirmek istiyorlar. E, ben konuyu başkanımıza ilettim. Başkanımıza önümüzdeki günlerde bakalım. Yani e, biz ne gerekiyorsa yapalım. Bir yere bulalım. Onların e, oradaki arkadaşların ürettiği, mahkumlar ürettiği e, ürünleri bu şekilde Nazilli halkına, Nazilli ekonomisine katkıda bulunalım dedik. O konuda da e, müdür beye gereğini söyledik. İleriki günlerde o konuda yardımcı olacağız belediye olarak.
Konuşmaların ardından kurum temsilcileri ve vatandaşlar yanlarında getirdikleri kitapları Ceza İnfaz Kurumu temsilcilerine teslim ettiler.